Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ilk videom. İlk videomu kısa keseceğim. Çünkü bu, bu benim ilk videom. Diğer kanallar, e, diğer videolarımda seri seri bir şeyler çekeceğiz. on dakika, yirmi dakika, abarttım yirmi dakika. Yani Veso Pro diye bir abim var benim. Ama adı Toprak. Kanalının adı Veso Pro. Onun kanalları gibi kısa. Şimdi kanalımın adını daha yazmadım. Yani daha şey yapmadım. Ama bu, bulacağım. Bulduğumda size haber veririm. Şimdi bay bay. Ben Deniz. Bay bay. İlk, ilk kanalım benim. Bu benim ilk kanalım. Dur, neden böyle dedim ki? Bay bay.